Arkası yarın.
Hıçkırık 5. Bölüm. Yazan Kerime Nadir. Uyarlayan Neslihan Gürgün. Yöneten Mehmet Köseoğlu. Ses kayıt Ahmet Atalay. Kurgu Halil Gültekin. Seslendirenler: Kenan Günyol Bakoğlu, Handan Canan Kılıç, Muhip Azmi Bey Doğan Bavli, Anne Neslihan Gürgün, Vesime Ümran İnceoğlu, Nalan Binnaz Meroy, Doktor İlhami İskender Bağcılar, Doktor Afif Haluk Kesim. 7 yaşında Muhip Azmi Bey tarafından İstanbul'a getirilen Kenan, evin gerçek oğluymuş gibi sevgi ve ilgiyle büyütülür. Nalan'la Kenan arasında hissi bir bağ meydana gelir. Bu arada Nalan hastalanınca Doktor İlhami Bey sık sık köşke gelip gitmeye başlar. Bu ziyaretler Kenan'ı fazlasıyla üzmektedir. Çünkü Nalan'ı kıskanmaya başlamıştır. Nihayet Nalan'la Doktor İlhami evlenirler. Kısa bir süre sonra da kızları Handan dünyaya gelir. Doktor İlhami vazife icabı Anadolu'ya gidince Nalan da tekrar baba evine döner. Bir aile ziyareti sırasında Nalan'a kriz gelir ve ağzından kan boşanır.
Nalan, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Tıpkı bir bahar çiçeği gibisin. Baharla beraber inşallah taze hayat gelecek.
<laughs> Kenan çocuk.
Efendim?
Bugün hafta tatili değil mi?
Öyle. Niçin sordun?
Bu güzel gününü hasta bir kadının başından niçin zehir ediyorsun? Biraz da akranlarınla gidip gez eğlen.
Eğer sıkılıyorsan giderim.
Senin için söylüyorum. Ben sıkılır mıyım hiç?
Benim için üzülme sen, rahatına bak. Bilirsin ki mutlu olmam seni görmeme bağlı.
Deli çocuk. İnanayım mı buna?
Niçin inanmayacaksın?
Hala geçmedi değil mi?
Bilmiyorum.
Peki sonuç? Sonu ayrılık olan, baştan beri hiç kavuşmamış olan bir sevgi neye yarar ki?
Sus Nalan, başka şeyler konuş.
Biz iki arkadaş, iki dost, abla kardeş gibiyiz. Bundan sonra başka türlüsü de olamaz zaten.
Şimdi nereden çıktı bu böyle konuşmalar?
Kendimi pek iyi hissetmiyorum Kenan. İçimde bir ukde kalmasın, konuşmak istiyorum.
Peki konuş.
Beni seviyor musun?
Bilmiyorum.
Peki işin başında, ta başında niçin açık konuşmadın?
Çocuktum. Konumum itibariyle aslında kimsesizdim. Anne ve babanın şefkatli elleri altındaydım.
Ne olursa olsun demeliydin ama.
Beni himaye edenlere karşı bir ihanet gibi telakki etmiş olabilirim. Ama ya siz? Siz hiç mi tahmin etmediniz?
Bana çocukça olan bir düşkünlük sanıyordum.
Ya sürekli olarak döktüğüm gözyaşlarım?
Beni yanıltan biraz da o gözyaşların oldu. Bir nevi çocukça dökülen gözyaşları gibi düşündüm.
Ya seni Doktor İlhami Bey'den kıskanmalarımı?
O da aynı.
<sighs> Hatırlıyor musun? Henüz evlenmemiştin. Bana seni sevip sevmediğini sormuştun.
Tamam. İşte o zaman inkar etmiştin, öyle değil mi? İnkar etmiştin. Ben de yanılmışım diye düşünmüştüm.
Bırak artık bunları. Bütün olanlar mazide kaldı. Ben hiçbir şeyden şikayetçi değilim.
Günlerim sayılı. Bundan sonra iyi olacağımı sanmıyorum.
Lütfen sus artık, başka şeyler konuş.
Hayır Kenan, başladık bitirelim. <laughs> Beni unutmalısın. Hatta öyle ki düşüncelerinde bile Nalan diye biri bulunmamalı.
Bunun kolay mı olduğunu sanıyorsun?
Olmalı, mutlaka olmalı.
Elimde olsa, ah elimde olsa.
Artık evlenme çağın geldi Kenan. Önünde çok uzun bir hayat var. Mutlu olup yuva kurman senin en tabii hakkın ve öyle de olmalı.
Lütfen Nalan. Senden bir şey istemiyorum ki. İstemem de mümkün değil zaten. Sadece uzaktan haftada bir sizi görmek veya aynı mekan altında bulunduğunu hissetmek.
Bak küçük bey, şunu bil ki seni küçük yaşından beri hep bir kardeş olarak sevdim. Anlıyor musun? Bir kardeş gibi.
Ya, demek öyle. Her şeye rağmen ben...
Hayır Kenan, lütfen kendini toparla artık. Seni bu şekilde görmek bana çok acı veriyor. Şimdi söyle, benden ne istiyorsun?
Önceden de söyledim ya, hiçbir şey.
Dinle beni küçük bey. Ben hastayım ve öleceğim. Bunu çok kuvvetle hissediyorum.
Niçin anlatıyorsun bütün bunları?
Senin mutlu olmanı istiyorum. Şu yalancı dünyadan giderken arkamda üzüntü ve gözyaşı bırakmak istemiyorum.
Lütfen artık başka şeylerden bahsedelim.
Lütfen kesme sözümü.
Bak işte yine öksürük krizi vurdu. Lütfen.
<laughs> Sahi nasıl da düşünemedim.
Ne? Bir şey mi dedin?
Hayır. Sahi nasıl da düşünemedim. Kenan Anadolu'ya gideceğine göre benden uzaklaşmış olacak. Böylece beni de unutmuş olacak. Benim için de zor olacak ama...
Ne dalıp gittin? Önce sözümü kesme dedin ama sonra dalıp gittin.
Sahi Anadolu'ya ne zaman gidiyorsun?
Bunu çok mu istiyorsun?
<coughs> Kenan, her sözümden bir mana çıkarma lütfen.
Peki peki, sen rahatına bak şimdi.
Kenan evladım. Kalkacağı yok bu çocuğun. Akşamdan erken yatmayınca.
Bırak büyük anne, biraz daha yatsın. Ama sanırım kapı açıktır. Bir itiverip baksana.
Aa, gerçekten de kızım. Aa, evladım nasıl da mışıl mışıl uyuyor. O halde yatsın biraz daha.
Büyük anne rüya görüyor galiba. Biraz da sıkıntılı gibi.
Gel kızım gel, biraz daha yatsın.
Nalan. Nalan. Dur. Koşma, yetişemiyorum. Dursana, koşma öyle.
Yetiş, yetiş hadi.
Dur diyorum, yetişemiyorum.
İşte durdum. Gel, gel.
O elindeki ne? Nalan, o elindeki ne?
<laughs> Keman, görmüyor musun keman?
Ama telleri yok. Baksana, telleri yok.
<laughs> Ah küçük bey, baksana onlar da sende. Baksana sende.
Kopmuş mu? Nalan söylesene, kopmuş mu?
Kopmuş. Kenan kopmuş.
Nalan! Nalan!
Ne oldu Kenan, ne var?
Hiç, rüyaymış. Sadece rüyaymış. Ama çok acayip bir rüya.
Nasıl bir rüyaydı, anlatsana.
Rüyamda seni saz keman çalıyor görüyorum. Ama telleri yoktu. Nasıl yorumluyorsun?
Bunun ne yorumu olacak? Aklın karışık şeylerle meşgul olduğu için... Bence hiçbir anlamı yok.
Zaten sen hiçbir zaman beni anlamadın. Anlamak istemedin.
Aferin sana. Öfken de yerinde bakıyorum da.
Baştan beri senin gözünde çocukluktan kurtulamadım zaten. Ama esas olan daha başka.
Neymiş o? Bırak kitabın yapraklarıyla uğraşmayı da söyle. Neymiş esas olan?
Az sabret hele. <clears throat> Heh, işte bu kitapta okudum. Dinle bak. Tam sizin gibi insanlar için yazılmış bir ifade. Öyle sert kalpler vardır ki onlarla elmas madeni bile yontmak mümkündür.
Öyle diyorsan öyle olsun Kenan. Nasıl kabul edersen öyle olsun.
Bana müsaade. Dışarı çıkmak istiyorum.
Ama kahvaltı ne olacak?
Pek iştahım yok.
Baştan beri vardı da şimdi mi yok oldu?
Siz yaparsınız.
Sahi unuttum, aşağıda bekleyenim var.
Niçin söylemedim bu zamana kadar?
Laf yetiştirmekten fırsat olmadı.
Kimmiş?
Arkadaşın Fazıl.
Fazıl mı? Heh, eyvah! Hele hiç kahvaltı yapamam şimdi. Hadi hoşça kalın.
Hıçkırık adlı oyunumuzun 5. bölümünü dinlediniz. 6. bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.